Alo. Efendim, Efendim kanka. Kanka. kanka i̇çelim mi bu akşam? Ölene dek içelim. Onu mu gördün abi sen? Onu bence? gördüm <laughs> ya abi. Yanındakiyle beraber. Onu gördüm. Onu gördüm. Aşkımı, Aşkımı gördüm bu abi. İçelim bu akşam <laughs> abi içelim. İçelim de hatta. İçelim, i̇çelim. Sevdiğim kanka ölümüne sevdim. Hayallerinde ona yerler verdim. bırakma ah beni, unutmazdı sevgimi. Ona ne oldu söyler misin kanka? Beni bırakıp da neden ele gitti? Benim aşkım hiç mi yetmedi Şimdi gördüğü yerde bakmak oldu Verdiğim selamı almak oldu Gözlerimi kapadım çizdim Hayalime yer verdim ben Ona bu kadında Neden gittik kanka Sebebi neydi neydi kanka Beni ondan soğutan Bana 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 nefret tuturan Neydi kanka Sebebi neydi Bilmiyorsun değil mi Sen de benim gibi Bilemezsin kanka, kanka. Yanlışsam sen yanlışsın de kanka Ben çok sevdim hem de ölümüne Ölürdüm onun sözlerine gözlerine Bir de seni seviyorum aşkın değişine Bıraktı aşkını ellere merak saldı Gitti ya onu düşünürken nefretim Yazdım bir söz ah bola kanka Şimdi sıra geldi ah onlara Niye gittin beni bırakıp gittin Beni de yedi elleri tercih etti İnsafsızsın yârim, insafsızsın güzelim Ben sana bundan sonra nasıl aşkım derim Sanma, aladım, sanma, tutladım Senin defterini ben çoktan kapattım Unuttum seni, artık yoksun karımda Ne de, ne de, gönlerimde. Niye gitti be kanka? İki bira var, muhabbetimiz güzel ama Niye gitti be kanka? Ben çok mu yanlış yaptım? Çok mu sevdim onu? Çok mu taktım onun kafama. kafama? Dön desem, öner gelirim acaba be kanka, kanka. Döner gelir mi? Döner gelir mi acaba? Döner gelir mi? Döner gelir mi? Haklısın kanka, sana çok yanlış yaptı seni yaktı seni yıktı seni batırdı. Değer miydi kanka onun gibi bir kıza? Değer miydi söylesene değer miydi ona? Duyamadım nasıl da bıraktı seni köpek gibi ama kanka bundan sonra sen asla dönme ona. Bırak kimi isterse onlara gitsin, onların ellerine sensiz bir, bir öğrensin. Öğrensin sensiz. Sana gelsin ama sakın sen Dönme asla ona kanka Bırak sessiz kalsın biraz akıllansın Çok fazla zaman yok döner o da sana Belki seviyordur o da seni hala Unutamıyordur bunca yaptıklarından Bunca yalan ah dolanlarından Seviyorum deyip seni kandırmalarından <laughs> Affola kanka çok söz ettim Senin kafanda ne varsa olsun niyetim Belki bu parça ona yarar de değil Döner belki sana döner belki kollarına Bu etmeyin sözlerini duyunca Gelir kanka sen çok dert Ama bırak artık çişeleri dayak kapısına <laughs> Bu sözler tak eder belki kafasına Seviyorum der o da doyası ya. Ah be usta Seviyorsa şimdi gelir yanına Bırakma seni böyle dertlerle yan yana Bakarsın Bakarsın bir telefon gelir şimdi sana Dönerim der belki Eski zamanlar Eski zamanlar onu aktan bebek, bebek. Biz yanımız yine